Söz vermiştin, sözü tutmalı
Herkese günaydın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kahvaltı bulaşıklarını yıkarken selam vereyim dedim. Duru'yu lavaboya götürmüştüm. O yüzden bıraktım onları öylece. Şimdi durulayacağım. Makinem tabii ki dolu. Böyle boşaltmak için erteliyorum devamlı ama içinden kullandık sabahtan beri. Dün böyle ne derler tıka basa doluydu bu makina. Kullanıyoruz akşam geceden beri, daha doğrusu bardaktır, tabaktır neyse. Bunu da yerleştireceğim. Bu kahvaltı bulaşıklarını elde yıkayayım dedim. Buraları bir cifle ovayım dedim. Müziğimi de açtım. Mutfaklardayım yani anlayacağınız. Pazartesi sendromuyla <laughs> güne giriş yaptık bakalım.
ya da bir ömür boyu susmalı. Açtı geçti.
Çok zorladı ama sürmesi kalmadı. Özlem içtim, yakmadı ya da bir ömür boyu tutmadı. Açtı, geçti, çok zor.
Yoksa
Bu bir Hindemiyetidir. Hafta başı pazartesi gününde gün ortasındayız. Son iki çift sıfır saatler. Bağlanacağımıza biz tekrar konuşuruz da başlıyor. Serma diye.
Belki bir duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi?
Belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be?
Ağladım senin gibi, hatırladım bugün gibi. Sen benden ne istedin, ne istedin belli değil.
Kendini gecelere sor, kırdım şişelere sor.
Uyuma sabaha kadar, attığın köşelere sor. Attığın köşelere sor. Sen beni, sen bana sabaha kadar, attığın köşelere sor.
Biraz soğuk, biraz uzak, biraz alaycı, biraz tuzak.
Mutfağı temizledik. Ocağı da cifledim arkadaşlar. Sonra gittim banyo tarafını hallettim. Havlusunu değiş, çöpünü boşalt. Mutfak olsun. <laughs> Banyo tarafı o kadar değil de mutfaktan bir çöp çıkıyor. Sanki apartmanın bütün çöpleri bizim evde toplanıyor yani. Sizin de öyle bilmiyorum, günde kaç poşet atıyoruz ya. Rıza ayrı atıyor, akşam ayrı alıyorlar. Neyse onları ayarladım. Birazdan yemek yapacağım. Saat daha bir buçuk. Azra üçte geliyor. O zamana kadar yapmış olurum yani. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle oturdum kaldım, bir iki yorumlarınıza bakayım dedim. Arkadaşım aradı, onunla konuştuk. Ondan sonra da işte kalkacağım şimdi yani. Evi de süpürmek lazım. Toz alacağım şu konsolun, bu sehpalar. Bu sehpayı zaten devamlı alıyorum. Aynalı sehpa biliyorsunuz. Güzel ama işte neyse. Ne yemeği pişireceğim? Nohut yapacağım bugün. Kıyma çıkardım çözülsün. Pilav yapacağım yanına. Dünden çorbam da var. Bugün onları düşündüm vallahi. Aslında ıspanağı yapacaktım bir ara ama dedim nohut yapayım. Üst katta da çalışma var. Makine sesi deminden beri susmadı. Ne oldu kızım? Korkma, orada üst katta bir şey tamir ediyorlar herhalde. Bayağıdır gürültü var yukarıda. Tam yemeklerim pişti. Elektrikler gitti arkadaşlar. Hatta evi süpürecektim. Gerçi şarjlı süpürgenin biraz şarjı var. Yeter diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Şöyle tenceresini değiştirdim hemen. Nohut yemeğim güzel görünüyor. Çay kaşığıyla bir tane aldım içinden. Pişmişti yani. Burada da pilav var. Duru istiyor hatta, acıkmış. Şöyle ben hep havlu kapatıyorum. Güzel böyle demlenmesini sağlıyor pilavın. Bakın böyle tane tane görünüyor. Bugünkü menümüz bu arkadaşlar. Allah bereket versin. Burada da dünden maydanozlu şehriye çorbam var. Domates soslu güzel. Dün, yani dün güzel olmuştu Rıza. Hatta üç tabak falan yedi ondan. Neyse yemek işini bitirdik. Şu camlarımı silesim var. Ee, ondan sonra da şarjlı süpürgede ne kadar şarj varsa bir evi süpüreyim. Sonra da kahve içer otururuz bakalım.
Önce kaba pisliğini bir alalım. Tozlanmış bayağı. O en son kar falan yağdıktan sonra üstüne yağmur da yağdı çok. O zamandan beri silmedim yani bayağı zaman oldu. Ay dışı çok, ay dışı çok fena. Dur dışını göstereceğim size. Dışına bakar mısınız arkadaşlar? Ay cam ne hale gelmiş, tövbe estağfurullah. Sanki seneler olmuş silmeyeli. Yağmur öyle bir vurmuş ki böyle sepkenli sepkenli yağıyor. Yağdığı zaman. Camlar ne kötü olmuş Duru.
Hı?
Camlarım ne kötü olmuş.
Yağıyor.
Yağmur yağmıştı ya. Mahvolmuş camlar kızım.
Hı.
Oy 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 oy. Geldi elektrik.
Nasıl geldi? Anne, bu tamam bir hale.
İnternet gelir şimdi kızım. Yeni geldi ya elektrik. Hemen gelir o şimdi. Şöyle cam beziyle de duruluyorum arkadaşlar. Hiç iz falan kalmıyor. Bu Farmasi'ninki. Ee, Silva'yı da kullanıyorum. Pella bezler de var bende. Onun cam bezleri de güzel. Ama Farmasi'ninki de çok güzel. Azra gelsin. Gideceğiz kızım. Kayınvalidem aradı. Elif dedi ne yapıyorsun? Anne dedim cam siliyorum. Ne oldu dedim, kötü mü oldun dedim. Yok dedi, tam yemeğimi koyacaktım başım döndü dedi. Bana dedi yemeğimi ocağa koyar mısın? Patates yemeği yapmak istemiş. Onlar kıymalı seviyorlar. Dedim Azra bir on dakikaya gelir. Bizi evde bulamaz. O gelsin kızlarla gelirim. Acelesi var mı dedim. Hani karnını falan doyurdun mu?
Anne ama orası babalar da ordusu bile.
Bilemez aşkım. Abla gelsin. Karnımı doyurdum dedi. Senin yaptığın yemeklerin sonu vardı. Onları ısıttım dedi. Oraya gideceğim arkadaşlar. Şu hemen şu balkonun da camını sileyim.
Anne ben sana atıyor.
Bana mı bakıyorsun oradan? Şu balkonun da camını halledeyim. Doğru. Kayınvalideme geçelim.
Bak.
Bir türlü o baş dönmesi, tansiyonu düzelmiyor nedense.
Anne tuttun şu oradan dönelim.
Duru da or- oradan beni izliyor Duru. <laughs>
Anne sen beni dönüp
Dur bak hemen işimizi bitirelim. Azra gelince de gideriz, tamam mı?
Artık
Vallahi tertemiz oldular.
artık sabahlar bebek kaldı.
Şunu da kapatalım. Gene yağmur yağacak gibi ama en azından, en azından tozu gitti yani. Hemen bunu da halledeyim. Vallahi telefonumun da şarjı az. Onu da şarja takayım birazcık. Deniz de ne güzel görünüyor arkadaşlar vallahi. İki camı da tertemiz yaptım. Diğer balkon camlarım kaldı ama onları artık yarın hallederim. Dışarı camları silmedim arkadaşlar. İçinden tozunu aldım sadece. Çünkü gene yağmurlu görünüyor. Hatta akşam bile yağabilir. Ben böyle hani şunlar bir temiz görünsün diye o kirlerini aldım. İyi oldu. Telefonu şarja takayım. Mutfağı süpüreyim. Ondan sonra da Azra gelir. Kayınvalideme geçeriz bakalım. Saat dörde on var. Azra az önce geldi okuldan. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Anne geldik.
Evet, az kaldı kızım.
Biz geldik arkadaşlar. Hemen mutfağa geldim. Kıymayı kavurdum. Bir tane soğan doğradım. Pul biber, karabiber ektim. Azıcık domates sosu, biraz da salça ekledim. Şöyle bol biberli, havuçlu. Bunu çok seviyorlar. Yanına da tarhana çorbası yapacağım. Pilav istemedi. Pilavı yeni bitirmişler çünkü. Sıcak bir çorba yapalım. Bol sarımsaklı. Biraz şöyle kavrulsun. Suyunu öyle ekleyeceğim. Çorba da koyulaşmak üzere. Yemeği kapatacağım birazdan. Sonra bulaşıkları halledeyim. Birkaç bulaşık var burada.
Anne, ben yedim bitti bile.
Efendim kızım. Afiyet olsun.
Bak.
Daha yiyecek mi?
Ne çocuğu?
Tarhana yaptım.
Beni istedi çocuğa.
Tarhana yaptım anneciğim.
Bakıyor.
Tarhananın nesine bakacağım? Bilmiyor musun? <laughs>
Anne bakıyor.
Dur şurayı bir sileyim aşkım. Veririm ben sana, dur. Mutfağı temizledim. Ee, makine çalışıyor. O bitsin. Ondan sonra onu da yerleştiririm gitmeden. Burada elde yıkanacaklar vardı zaten. Şu kısmı şöyle güzel sildim, cifledim o köşeleri falan. Hep yağdanlığın dışını sildim, tabağını sildim derken burası böyle güzel oldu. Burada mis gibi tarhana çorbamız var. Nane koydum ona, üstüne nane serptim. Burada da kıymalı patates yemeğimiz, altını yeni kapattım. Şimdi yemek isterse veririm ona, bakalım. Şu karşıları falan hep sildim. Yağ sıçramıştı. Evet, kahvem gene buraya nasip oldu. Güzel bir kahve yaptım kendime.
Saatlerimiz sekizi yirmi geçiyor arkadaşlar. Duru Hanım tekrar acıkmış. Bakar mısınız? Pilav ısıttırdı bana. Yoğurt istemedi yanına. Niye yoğurt yemiyorsun? Pilavla ne güzel gider. Hı? Afiyet olsun. Yatacağız birazdan. Haberin var değil mi? Okey. <laughs> Çak. <laughs> Hadi iyi geceler de ablalara. Görüşürüz de.
İyice çiçeği.
Hadi bitir onu, bitir, hadi bitir. Aferin sana, hadi. Ben de çay demliyorum. Akşam çayımızı da demleyeyim. Duru'yu sallarken o da iyice çökmüş olur.
Anne bu ışık dursun.
Artık şu köşede dursun, tamam. Şu köşede bir çay keyfi yaparım. Bir günü daha bitirdik arkadaşlar. Yarın kısmetse görüşürüz zaten. Kendinize iyi bakın. Yarın biz aşı olacağız.
Anne biz aşı olamayacağız.
Dördüncü dozumuz. Evet, sen olmayacaksın. Dördüncü dozumuz çıktı. Ben, Rıza ve kayınpederim. Üçümüze de çıktı sistemden. Üçümüz yarın aşı olacağız bakalım. Neyse, hayırlısı olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.